Muhtelif kaynaklarda Şeyhülislam, Müftil Enam yani bütün insanların müftüsü, Müftis Sakaleyn yani insanların ve cinlerin müftüsü lakaplarıyla da anılır. Bu unvanın kendisine insanların yanı sıra cinlere de fetva verdiğinden dolayı verildiği rivayet edilir. Sekaleyn sadece bir ayette İ'rab konumuna göre sekalan şeklinde geçmekte ve yaygın yoruma göre sizi de sorguya çekeceğiz. Ey insanlar ve cinler! Rahman Suresi insan ve cin türlerine hitap etmektedir. Hz. Peygamber için Resulü Sekaleyn yani insanların ve cinlerin peygamberi ifadesinin kullanıldığı görülmektedir. İbn Kemal kazandığı şöhret ve eserleri ile 16. asrın ilk yarısındaki Osmanlı kültürünün en büyük mümessili olarak görülmektedir. Türkçe, Arapça ve Farsça çok sayıda ve çok çeşitli konularda eserleri bulunmaktadır. Zamanının birçok alimleri de bazı meselelerde başvurdukları, hatta birçoklarının eserlerini ona gönderdikleri bilinmektedir. Bazı kaynaklarca o zamana kadar yaşamış olan en büyük Osmanlı alim ve filozofu olarak adlandırılan İbn Kemal, cifir ilmini kullanmış ve bu ilimden istifade ile ileriye yönelik bazı haberler vermiştir. İbn Kemal, öncelikle Kur'an'ın gelecekle ilgili Rumların yenilgilerinden sonra birkaç yıl içindeki galibiyetlerini haber veren ayeti delil göstererek gaybtan haber vermenin manen mucize olduğunu söyler. Ona göre gaybtan haber vermenin mucize olabilmesi için olayın vukuundan önce haber verilmesiyle gerekir. Çünkü daha önce olan bir olayı haber vermek cinler vasıtasıyla de olabilmektedir. Geçmişle ilgili verilen bir haber icaza uygun düşmez. İbn Kemal, Fahreddin Razi mektebine bağlıdır. İbn Kemal, ilmi yeterliliği ve dirayeti sebebiyle döneminde yaşadığı üç padişahın da sevgisini kazanmıştı. Özellikle Yavuz Selim ve Kanuni Sultan Süleyman'a çok yakın olmuş, onlarla sık sık görüşmüş, düşüncelerini onlara iletmiştir. Rivayet edildiğine göre Yavuz Sultan Selim Mısır seferinde Memlük Sultanı Kansu Gavri'nin ordusu ile karşılaştığında Mısır ordusunun silah ve takımlarının altın ve gümüşe gark olduğunu görür. Buna karşılık askeri sadece demir ve çelik eşya ve silahlara sahiptir. Bu hususta ne düşündüğünü yanında bulunan kazasker İbn Kemal'e sorar. Yavuz Sultan Selim bu türlü süslü ve ziyneti, gösterişli şekle karşıydı. Sade ve maksada uygun giyim ve kuşamı, elbise ve teçhizatı tercih ederdi.
Benzer bir rivayet de Yavuz'un Mısır'ı fethi ile alakalıdır. Kur'an ayetlerinden Yavuz'un Mısır'ı fethedeceğine dair işaretleri ihtiva eden ve dedikleri aynen vaki olan bir risaledir. İbn Kemal, Enbiya suresinin 105. ayetini cifir ilmi kaideleri çerçevesinde tahlil ederek Yavuz'un Mısır'ı fethedeceğini, bunun kolay olacağını ve günüyle yerini ayrı ayrı iddia etmiştir. Mısır'ın tapu tahririnde vali olarak atanan Hayır Bey ile birlikte görevlendirilen İbn Kemal, bu tahrir sonucunda Yavuz Selim'e Mısır'da gökte uçan yerde gezen ve denizde yüzenlerin hep vakfullah olduğu ve padişaha bu vilayetten zerre kadar fayda olmadığını beyan eder. Yavuz da buna karşılık zararı yok, bize Hadimul Haremeyn olmak şerefi kifayet eder dediğini Evliya Çelebi rivayet etmektedir. İbn Kemal, şahsiyet olarak latifeyi seven bir şahıs idi. Şu hadise onun bu yönünü ortaya koyması açısından önemlidir. Kazasker İbn Kemal'in Padişah Yavuz'a olan yakınlığını iyi bilen askerler, uzayan Mısır seferinden Anadolu'ya bir an önce gitme isteklerini dile getirirler. Onların bu isteklerini kabul eden İbn Kemal, bir gün padişah ile beraber iken, padişahın ildeki durumu sormasını fırsat bilerek kendi yazdığı bir dörtlük ile askerin talebini padişaha iletir. Bu dörtlük Yavuz'un son derece hoşuna gider ve dönmeye karar verir. İbn Kemal bu dörtlüğü askerlerin ağzından kendisi tertip etmiş olduğunu sonradan padişaha bir vesileyle arz eder. Bu tarzda istek bildirme Yavuz'un hoşuna gitmiş ve konağa geldiklerinde 500 filori armağan göndermiştir. Cihan padişahlarıyla yakın ilişkiler içinde olan İbn Kemal'in hikayesi işte böyle. Eserleri ve hayatına dair birçok araştırma olmasına rağmen cinlere fetva vermesiyle ilgili çok az bilgi bulunmaktadır. Ya saygınlığına gölge düşürmemek için ya da iddiaların asılsız olmasından dolayı durum bu. Tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Halen abone değilseniz kanala abone olmayı, katıl butonuna tıklayarak destek olmayı unutmayın. Videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Ben Erdem Avşar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.